Sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar. Şimdiden herkesin şansı bahtı açık olsun. Yarın e, yirmi dört Eylül İzmir yarışları için bir videomuz olacak. Sevgili dostlarımdan birer tane video rica ettim. Her koşu yorumlarını yaptılar. Bunların arasında bir tanesini de ben yorumlayacağım sizlere. E, günün birinci koşusunu sevgili Hasan Oğuz Alp yorumladı. E, günün ikinci koşusunu sevgili kardeşimiz Ahmet Karsulu. Günün üçüncü koşusu Alper Karlıga'dan. Günün dördüncü koşusu sevgili Yabanat Fırat abiden. Günün beşinci koşusu May Tahmin Yavuz kardeşimizden, ilk defa yorum yapacak bizim programımızda. Kardeşimize de başarılar dilerim. E, günün altıncı koşusunu ben yorumlayacağım. Sizlere naçizane orada da bir bankom olacak. Günün yedinci koşusunu sevgili Tahminci Ağa yorumladı. Sırrı abime teşekkür ederim. Günün yedinci koşusu Ahmet Çolak kardeşimizden. Günün sekizinci koşusu Yunus Emre Kırbaşı kardeşimizden. Ve günün dokuzuncu koşusu sevgili Ali abi, Ali Koçum'dan geldi. Şimdi e, sabahın ilk saatlerinde e, hemen listeyi ayarladım. Sevgili dostlarımıza hemen attım. E, gelişi de güzel, e, birinci, ikinci koşu falan kime denk gelirse o şekilde yazdım. Yolladım. Valla dostlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Kimi dağdan gönderdi çalışırken, e, kimi e, başka meslek dallarında olduğu yerde çekmiş göndermiş. Kimi evinden göndermiş, kimi yolda yürürken göndermiş, kimi iş yerinden göndermiş. Valla bu fedakarlıkları kendilerinin de e, bizler için, en azından benim için, başta benim için gösterdikleri için sizlerin de huzurunda onlara teşekkür ederim. Hepsi sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, en ufak bir ricamızda bizlere yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ee, sizlerden de ricam arkadaşlar kanalıma abone olmanız. Sizler de bana bu şekilde destek verebilirsiniz. Ee, videolarımızı izlediğiniz zaman da bir beğeni butonuna basarsanız memnun olurum. Ee, şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlarıma, dostlarıma, benden önce ve sonra yorum yapan dostlarıma, kardeşlerime hepsine de ayrı ayrı bol şans ve teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, iyi seyirler.
Selamlar Tuna abi. İyi yayınlar, bol şanslar. Yarın İzmir birinci koşu bin iki yüz metre çim Araplara mahsus maiden mücadeleyi bana ayırmışsın. Öncelikle teşekkür ederim. Ben burada bir alternatif bankoyla devam edeceğim. Ee, bu isim de sekiz numaralı Gökçen'im olacak. Müslüm Baydan idaresinde start alan, iki yarışında da olumlu sinyaller veren bu isim küçük kuponlara risk edilerek alternatif bankoyu yazılabilir. Rakipleri Karimama olacaktır. Alaaddin Küründük idaresinde yarış hayatına ilk bu isimden başlayan, tekrar Alaaddin Küründük'ten yolları kesişen Karimama hatalardan faydalanır. Ee, daha sonra Olgun Rüzgar Erhan Aktuğ idaresinde kendisine şans yaratır. Ve son olarak da Leonidas Ali Yıldız idaresinde kesinlikle hataları affetmez. Burada da kendisine söz sahibi olabilir. Geniş kuponlar içinde e, bu üç ismi önereceğim. Bizi izleyen dostlara selam olsun. Benden sonra tahmin yapacak dostlarım ve abilerime de selamlar. Ee, iyi yayınlar, bol şanslar abi. Görüşmek üzere en kısa zamanda.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, yarın İzmir e, Cumartesi ikinci koşu. Ee, tahminlerim çok fazla uzatmayacağım. Ee, önde Ortaylı gibi ismin bir liderliğini almasını bekliyorum ama e, virajla birlikte iki üç gidip Sur Şahin'in net bir yarış yapmasını bekliyorum. Ee, İzmir ikinci koşuda Sur Şahin'i benden size banko gelsin. İnşallah faydası olur. Ee, benden önce ve sonra tahmin yapacak herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tuna abim kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, ben Alper Karla. yirmi dört Eylül Cumartesi İzmir üçüncü koşu siz dostlarla paylaşacağım. Buradan tüm dostlara bol şanslar dileğimi iletiyorum. Moderatör Müslüm abinin de emeğine sağlık diyerek tahminime geçmek istiyorum. üçüncü koşu saatler on yedi kırk beşe gösterdiğinde start verilecek. Benim burada net bir bankom olacak açıkçası bu isimde yarın yüksek A G F çıkacağını düşündüğüm üç numaralı Yumi. Mustafa Çiçek idaresinde ilk yarışında buradaki rakiplerinden bir numaralı isme geçilmişti. İkinci yarışına çıktığında ise adeta uzak ara bir yarış yapmıştı. Yani o günün de ağır favorilerinden çıkan bir isimdi Yumi. Yarın da ben ağır favori çıkacağını düşünüyorum. İlk yarışında bir numaralı isme liderlik bırakmıştı bu isim. İki gidip düzlükle birlikte ataklarını sıklaştırmıştı ama geçememişti. Bir numaraya baktığımızda o ilk yarışındaki seriliğini göremiyoruz. Yani startta kalıyor, start çıkışında dışarıya sapıyor. Yani eski seriliğini göremiyoruz, ilk yarışındaki seriliğini, Yumi ile birlikte koştukları yarışındaki seriliğini. Ben yarın için çok daha ağır favori çıkacak olan Yumi'yi siz dostlara bank olarak öneriyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.
Herkese merhaba. Tuna kardeşim kolay gelsin. Bana e, dördüncü koşuyu vermişsin. Öncelikle ben bu koşuyu Ferhat Han kazanır diyorum. Neden diyorum? E, son yarışında özellikle aynı koşuda bir numara Bariton da koşmuş. Ferhat Han son düzlükte sprinte kalkacağı anda önüne bir at geliyor. Onun dışına çıkmaya çalışıyor. E, nereden baksan iki üç boy kaybı oluyor. Fotoda yarım boy, yani kazananın yarım boy arkasında üçüncü oluyor. O koşuda da Bariton birinci, ikinci oluyor. E bakıyorum bugün bu Baydanların kendi atı. Gene Müslüm Baydan binmiş. Bu sefer e, geçenki hatayı yapmayacak. Son düzlüğe geldiğinde atını nerede tutmasını, nerede takip etmesini kendi kafasında ayarlayacaktır. Ben e, her şekilde bu iki numara Ferhat Han'ın kazanacağına inanıyorum. Herkese de bol şans diliyorum.
Herkese merhabalar. Tuna kardeşim hayırlı yayınlar diliyorum. Ben bugün yirmi dört Eylül Cumartesi İzmir beşinci koşuyu yorumlayacağım. Saatler on dokuz sıfırı gösterdiğinde handikap on beş bir mücadele. dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre çim. Açıkçası ikinci altılının başlangıcı. Zor bir mücadele ama ben bu koşuda iki safkanı size yer vereceğim. Özellikle ben favori halimde son yarışında bin yedi yüzünü bir elli altı içerisindeki beşinciliği tabela dibinde tamamladığı yarış bu grup için yeterli bence. Son yarışındaki e, görüntüsü de zaten mesafe istiyor gibi bir görüntü vardı arkadaşlar. Zaten Safkan'da hep bin sekiz yüz ve üzerinde kazanmışlığı var. Ben e, anneden Özgün An, babada Tamerinoğlu zaten uzun mesafeleri yapabilecek bir orijine sahip. dört numaralı Güneş Kralı size favori hanemde önereceğim. Rakip olaraksa son yarışında e, ters pistten geliyor. bin iki yüzünü bir yirmi üç içerisinde açıkçası dirlik arkası, dirlik kazandığı yarışın arkasından bir dördüncülük yaptı. Ben e, yarış galobu yapmış gibi geliyor bana. Yani açıkçası müthişti bana göre o yarışta. Ama çimi çok daha iyi. İstanbul muhafızını bile geçmiş bir safkandan bahsediyoruz. üç numaralı Cezmican'ın ben ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Kazanmasını beklediğim safkanlardan biri bu koşuda. Umarım ben bu iki safkanla da e, faydalı olurum diye düşünüyorum. Diğer koşuları yorumlayacak arkadaşlara ve yarış severlere de bol şanslar diliyorum.
Ee, sevgili dostlar, günün altıncı koşusu ben de e, günün altıncı koşusunda sizlere naçizane bir tane bankom olacak. E, bir de ikili önerim olacak. Günün altıncı koşusunda e, benim e, Yeltaycan'ın süratlendireceği yarışta e, ikincilik, üçüncülükte takip ettiği e, sürece başarılı olmasını beklediğim bir numaralı Cesur Rüzgar'ın Mürsel Kayış idaresinde net bir yarış yapıp bu rakiplerini çok rahat bir şekilde geçmesini bekliyorum. Net banko olarak sizlere Cesur Rüzgar'ı öneriyorum. İkili oynayacak dostlarımız ikili sorabilirler. E, onlara kimleri önerebilirim? E, Yeltaycan eğer ters piste dönmeyi e, sorun etmezse ya da dışarılara falan savrulmazsa Yeltaycan ikili yapabilir. beş numaralı Yeltaycan ve dört numaralı e, Ernur Hanım'ı da ikili de önereceğim isimler benim. Yani bir numaralı Cesur Rüzgar net bankomuz. İkili de beş ile dördü değerlendirebilirsiniz. E, benden sonra çıkacak arkadaşım abimizle e, tahmince sonrasında Ahmet, Yunus, e, Emre ve Ali abiye de ve benden öncekilere de tekrardan bol şans diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Merhaba sevgili Tuna, merhaba dostlar. Yarınki on koşulu İzmir programında hepinize bol şanslar diliyorum. Ben de size yedinci koşuda yardımcı olacağım. yedinci koşuda sizlere bir banko at önereceğim. beş numaralı Very Gold'u siz Tuna Işık T V izleyicine banko olarak öneriyorum. Bu gruptan uzaktan yakından alakası yok. Bir aksilik olmazsa kazanır. Hepimize bol şanslar.
Merhaba sevgili dostlar, herkese hayırlı akşamlar, mutlu hafta sonları diliyorum. Tuna Işık YouTube kanalından yirmi dört Eylül Cumartesi İzmir'de sekizinci koşuyu değerlendireceğim sizler için. Şirinyer koşusu bin sekiz yüz metre çim pistte koşulacak bu koşuda iki isim önereceğim sizlere. İki ismin de ayrımsız yazılması kanaatindeyim. Öncelikle Hulusi Çelik'in sahibi olduğu Suzy Gold temsilcisi bir numaralı Bukafalos demek istiyorum. Ee, yarışı e, baktığımız zaman kafamda koşturduğumda yarış süratli gidecek. O yüzden dolayı bir numaralı Bukafalos önceliğim benim. Biraz mesafe daha uzun olmuş olsaydı bankom olurdu bu isim. Daha sonrasında üç numaralı Red Luck. Ee, bu isim de yarış e, bakımı açısından e, yarış süratli gideceği için bu isim de sonlarda yapacağı etkili ataklarıyla kazanmasını beklediğim ikinci isim olacak. Red Luck'a baktığımız zaman e, üç yaşlılığında daha iyi isimlerle koştu. Gazi'de koştu, e, Sait Akson koştu, Preveze koştu, koştu, koştu. Hepsinde de alnının akıyla çıktı. Şimdi dört yaşlılığına geldi. Daha oturduğunu düşünüyorum. E, ilerleyen yaşlarında daha iyi e, işlere imza atacağını düşünüyorum. Tek sıkıntım Nevzat Avcı. Nevzat Avcı'nın bu son zamanlarda e, kötü koşuyor, kötü biniyor. O yüzden dolayı e, iki isim önerdim ben. Sizler de ya, tuttuğunuz atları ekleyebilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Yazdığınız ganyan olsun.
Selamlar sevgiler arkadaşlar. Tuna abinin bana vermiş olduğu yirmi dört Eylül Cumartesi on koşudan oluşan İzmir programının dokuzuncu koşusu ile sizlerle birlikteyim. üç yaşlı Araplar maiden mücadelede bin iki yüz metre mesafede çim pistte koşulacak. Ben bu koşuda sizlere iki isim önereceğim. Öncelikle Baba Mevlüt temsilcisi olan on iki numaralı Prenses Didem İzmir'deki son galobunda dört yüz yirmi yedi beş, altı yüzü kırk bir iki işinde rahat olduğunu da belirtmek isterim. Ben bu safkandan yarın çok ters bir yarış koşmasını bekliyorum ve sizlere de alternatif banko olarak öneriyorum. Rakip olarak yanına at yazmak isteyen dostlarımıza da Karayağız temsilcisi olan altı numaralı Kıyısız Deniz'in ilk startında ölçü alamasa da ben bu yarışında rakiplerine zor anlar yaşatabileceğini düşünüyorum ve sizlere ikinci isim olarak öneriyorum. Herkese bol şanslar. Tüm yorumcu arkadaşlara da başarılar dilerim.
Dinleyen herkese sevgiler, saygılar, bol şanslar. Adeta gazi koşusu gibi yirmi iki atın start aldığı günün bu son koşusunda Ankara'daki beşinci olduğu yarışta çok geride bekleyip hücuma geç kaldı diye not aldığım, Son Bursa yarışında ise çok erken yürüdü diye üçüncü kaldı diye not almak zorunda kaldığım bu at için ne yapıp ne edeceğimi de şaşırdım. Binicisi Cemal Tun bu yarışları çok iyi analiz edip eğer tayin yaptığı bu iki yarışın ortasını tutturabilirse adeta ben koşsam en kötü tabela yapabileceğim. Bu Apache yarışında, bu harap ve bitik grupta Warm Hearted gibi kumcu bir safkanın ana baba bir kardeşi olması sebebiyle kumda da çok koşması muhtemel. Rakiplerine göre daha iyi form ve kalitesiyle son yarışlarında da anlattığım gibi taktik hatalarına kurban giden on üç nolu Real Force benim sizlere önereceğim net bankomdur. Ben yanına at yazmayacağım. Sizlere de yanına at yazmayın der. Hepinize az hırs, bol şanslar dilerim.